Öncelikle hepimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Bir asrımızı doldurduk. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte Mortal Kombat Mobile'la başlıyoruz. Ben takımımı oluşturdum. Değişik pack'ler açtım hazır fırsatım varken. Ve şimdi ilk şeyimizle, ilk dövüşümüzle başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu bir seri olacak. Başlıyoruz arkadaşlar. Pat. O ne lan? Ulti attım resmen. Hay. Bir saniye. Heh. Öf. Çok iyi indim. Evet arkadaşlar, birinci tur bitti bile. Evet. Çok iyi. Arkadaşlar aranızda Mortal Kombat'ı bilen seven varsa yorumlara yazsın, bekliyorum bakın. Böyle bir seriye başlayacağım. Mobil oyun. Arkadaşlar ben yeni bir seriye başlıyorum. Bu arada sadece Mortal Kombat'la değil. Mobil oyun sevi se şey serisi. Birçok mobil oyun oynayacağız. Öf. Bu ne lan? Tek bir karakter yetiyor. Evet, çok iyiyiz. Bir dakika, bir dakika kırk saniye olmuş bile. Huh. Zorla ha. Bir saniye arkadaşlar, ben bunu yapmıştım. Şuraya geliyoruz. Savaşalım hocam. Ulan. Şimdi içinizden geçeceğim. Scorpion'la dalıyoruz. Hadi bakayım. Ulan keşke bir spear'ım olsa be. Oy. Tek attım. Liu Kang'le dalalım. Hoppa. Oho. Çok iyiyiz arkadaşlar. Harikayız. Arkadaşlar bu arada size bir soru soruyorum. Mortal Kombat mı, Street Fighter mı? Yoksa ikisi de bana fark etmez. Dövüş oyunu olsun yeter mi diyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Başlıyoruz. Oğlum yalnız bir şey diyeyim mi lan? Vallahi çok iyiyiz.
Biz bu gidişle beş dakikaya <laughs> kalmaz kuleyi bitiririz herhalde. Oy. Başka adamla dalacağım. Canım istedi. Vursun, sonuçta bir şey olmuyor. Diğer bir adamla dalacağım. Lan bir dur lan, bir vurma. Oha. Abo, fena vurdu. Acısını hissettim arkadaşlar. Aferin diyor. Köpeğe miydi la? Neyse. dört dakika oldu bile. Ne oldu? Bir şeyler birleştiriyoruz yine. Kan yüzüğü diyor. Kanlı taş yüzük. Allah Allah, değişik. Ben daha önce oynadım da hiç bu kadar bilgili bir şekilde oynamadım. Arkadaşlar daha Mortal Kombat Onslaught var bitirmemiz gereken bundan sonra. Ama bundan sonra yeni bir seriye başlarım. Onu da düşünürüm arkadaşlar. Call of Duty Mobile'la falan başlayabilirim. Daha önceden hiç Call of Duty oynamadım ama silah oyunlarında iyiyimdir. Spear vuralım. Get over here. Lan yeter, bir çakma. Çabuk gel. Heh. Oho! Çok iyi. Yürüyün gidin lan hoştek. Hoştek moştek dinlemem. Oy. Mük. Huh. Huh. Oo, bir kuleyi daha bitirdik arkadaşlar. beş dakika olmuş bile, vay be. Test your might. Başlayalım. İnşallah güzel bir sonuç elde edebiliriz yani. Has vuramadık. Yapamadık arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Test your might. Test your might'lar niye var ya? Ah. O kırmızı noktaya sokmam gerekiyordu. Bütün oyun böyle geçer herhalde. Bir dört kere daha deneyeceğim. Olmazsa videoyu kapatacağım.
Çok yakınım. Ya neden olmuyor ya? Continue. Devam ki bir saniye. Allah! Lan olmuyor. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Ya abi nasıl ya? Çok yaklaşmıştım. Neyse arkadaşlar oluyor. Son iki. İnşallah olur. Ya sinir oldum. <laughs> Allah'ım. Allah'ım bu test yormaklar niye var? Bana ne? Aa, taktik buldum arkadaşlar. Abanacağım. Ben taktiğimi buldum. Hazır mısınız arkadaşlar? Abanma challenge başlıyor. Allahu Ekber. Yok, abanma da işe yaramıyor. Arkadaşlar ben bunu geçmeye çalışacağım. Biraz bekleyin. Arkadaşlar bu pek olacağa benzemiyor. Neyse deneyeceğiz. Denemekten vazgeçmiyoruz. Gerekirse bütün seri bunun için uğraşacağız. Çok azimli bir konuşma oldu. Hocam Be Determined Undertale oldu iyice. Bir upgrade, Scorpion'a upgrade yapamıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Bunu yapamıyorum ya. Yapamıyoruz. Hay başlayacağım şimdi şeyine. Ah. Yeter artık.
Ula! Ya abi oluyor sonra olmuyor. Çıldıracağım. Evet arkadaşlar. Son denememi yapıyorum. Olmadı. Bugün bu video bitecek. Ben bu arada yeni seri için çoktan planlamalara başlayacağım. Tekrardan yüzüncü yılınız kutlu olsun bu arada. Ah başım döndü. Ulan başım da ağrıyor zaten. Başım ağrımasına rağmen size video hazırlıyorum. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.